Değerli kardeşlerim, bugünkü konumuz teoloji, teozofi ve teodize. Bunların ne manaya geldiğini ilerleyen dakikalarda e, açıklamaya çalışacağım. E, bizden önceki son hak din, Hazreti İsa'nın dini nasıl sakatlanmış, teolojisi, ilahiyatı nasıl bu duruma gelmiş, ondan biraz bahsedeyim. Tanrı, yani Hristiyan teolojisine göre Tanrı ruhunu göndererek Virgin Mary, yani Bakire Meryem'i hamile bırakıyor. Meryem kucağında babasız bir çocukla kavminin içine çıkıyor. O çocuk genç yaşta azgın Yahudi e, hegemonyasına, teokrasisine karşı, din adamlarına karşı ve koca Roma İmparatorluğu'na karşı Tanrı'nın gökteki krallığını savunuyor. Tanrı oğlu İsa'nın çarmıha gerilip en feci şekilde ölümüne sadece seyirci kalıyor. Yani on iki havarisinden bir tanesi biliyorsunuz işte ihanet ediyor. Romalılara Hazreti İsa'nın öperek o son yemekten sonra o tablo meşhurdur. Kiliselerde, katedrallerde görürsünüz. <clears throat> Onu ihbar ediyor. Yahudilerin kışkırtmasıyla Roma onu çarmıha geriyor. Roma, Roma İmparatorluğu. Orada çarmıha gerilirken güya, yani onların teolojisine göre en son İsa'nın çilesi diye Mel Gibson'ın filmi çok güzel canlandırmış burayı, tavsiye ederim. Orada çarmıhta diyor ki, baba baba beni niye yalnız bıraktın? E, diye canhıraş çığlıklarına rağmen e, İsa çarmıha gerilip öldürülüyor. Yani Hristiyan teolojisine göre Kur'an-ı Kerim tabi burayı kabul etmiyor. E, niyeymiş? Çünkü Adem babamız cennette yasak elma yiyince bütün insanlık ayvayı yemişiz. Dünyaya kapkara bir günahla geliyormuşuz. Hristiyan keşişler kilisede o pis e, suyun, e, pardon, o mübarek vaftiz suyunun içinde aslında steril, mikropsuz ve günahsız doğan bebeği e, batırıp günahından kurtarıyorlarmış. Vaftiz, buna vaftiz diyorlar. E, şey, onun Latincesi baptiz. E, işte Tanrı da Adem'in yediği elmanın günahını oğlunu feda ederek tüm insanlığı kurtarmış. Bu teolojiye göre. Böyle bir saçma sapan bir teoloji. Yani Tanrı böyle bir bahaneye niye e, sığınsın ki yani? Kurtarmak istiyorsa, affetmek istiyorsa affeder ama işte böyle bir teoloji kurmuşlar. İsa'yı feda ediyor etten kemikten. İsa hem et kemik tarafı var, bir de ruhani tarafı var. Baba, oğul, kutsal ruh diye bir teslise inanıyor Hristiyanlık. E, bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'e göre kafir olduklarını söylüyor Kur'an-ı Kerim. Allah üçün üçündür diyenler kafir olmuştur diyor ayet-i kerime. E, ama onlar böyle düşünüyorlar. E, ve İsa e, Meryem'le gökteki Tanrı baban, babanın oğludur. E, dolayısıyla yarısı e, insanidir, yarısı ruhanidir. İnsani tarafını e, burada bırakmış kanını, etini ve Hristiyanlar e, böyle bayramlarda e, şey derler, e, şarapla ekmek dağıtırlar. Bu Tanrı'nın etiyle kanıdırlar. Bunu içerseniz e, şey dersiniz, cennete gidersiniz. Yani ateş sizi yakmaz. Tanrı'nın etiyle kanını e, e, tabii yemiş oluyorsunuz. Yani, yani böyle saçma sapan bir şey ama aynı şeyi bizim cübbeliler yapmıyorlar mı? E, Peygamberin sidiğini, kanını, sümüğünü, efendime söyleyeyim e, hizmetçisi içti ve Peygamberimiz de haşa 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 güya hadislerde dedi ki sen artık e, ateş seni ateş, ateş yakmaz artık. Aynı şey yani, aynı mantık yani. Bunun izlerini süreceğiz yani. Bizde de nasıl olmuş bu hale gelmiş. İşte size iki buçuk milyar insanın inandığı koskoca Hristiyan teolojisinin özetini verdim. Müslümanlarınki de çok farklı değil. Muhammed de Muhammed'e ra, Muhammed'e ra salavat derler şeyde, Yasin okunur, şey, şey okunurken, neydi o? Mevlid okunurken. Deyip bolca tesbih çekince gelsin huriler. Tanrı bu sakat teolojiyi düzeltmek için son vahyini Kur'an'ı gönderiyor. Ancak Müslümanlar da Hristiyanlara benzer bir teoloji inşa ediyorlar. Vaftiz yapan keşişlerin yerini bu defa televizyonda kütük ağlatan ilahiyat profesörleri alıyor. Değişen fazla bir şey yok. Adem'in cennetten kovulma hikayesini nüans farklarıyla aynen Müslümanlar da tekrar ediyor. Ta ki tertemiz vicdanlı vaftiz edilmemiş, vicdanları vaftiz edilmemiş bir fıtrat adamı Jeffrey Lang'e kadar. Bizim ilahiyatçılar da bunu çözememiş. Jeffrey Lang ne diyor? Babam alkol alınca annem eve bizlere saatlerce sonu gelmez öfke nöbetleriyle işkence yapardı diyor. Annem sevgi dolu müşfik bir hemşireydi. Ben ateist oldum. Çünkü Hristiyan mito- mitolojisinde Tanrı da babama benzer bir öfke dolu bir e, adamdı diyor. Tanrı da böyleydi diyor. Anlatabildim mi? Onun için ben ateist oldum diyor. Adem babamızı eşi Eva şeytanla işbirliği yaparak kandırmış. Hristiyan teolojisine göre yasak almayı elma yedirmiş. Artık hepimiz bu yüzden kirli ve suçlu olarak dünyaya geliyorduk ve Tanrı bize öfke doluydu diyor Jeffrey Lang. Onun için ben de ateist oldum. Kur'an'ı okurken aynı kıssanın aynı kıssanın Kur'an'da da geçtiğini görünce tamam tamam dedim. Tanrı şimdi küplere binecek dedim ama hayır öyle olmadı. Meleklere siz bilemezsiniz dediği hikmet gerçekleşti. Self-action iradesi elinde bir varlık yaratmak isteyen Tanrı, Adem ve Havva özgür iradelerini kullanma konusundaki eğitimden başarıyla geçtiğini görünce Tanrı onları dünyaya gönderdi. O zaman anladım ki bu muhteşem bir şey.
Kadın fitnenin sebebidir filan gibi imtihan şartlarına saldıran Sünnizo, Sufist din adamlarını dinlemeyin. Dinlemeyin. Böyle temiz vicdanlı Kur'an'ı okuyup hiçbir etki altında kalmadan Kur'an'ı anlayanları dinleyin. Bakın vallahi Jeffrey Lang bizim ilahiyat kırk yıllık, yüzlerce yıllık ilahiyatçılardan daha iyi anlamış Kur'an'ı. Kur'an'ın önüne koydukları ve adına rivayet dedikleri İsrailiyeti çöpe atın. Sizi güya günah işlemekten kurtarıp iradesi elinden alınmış robot müritler yapmalarına izin vermeyin. Jeffrey Lang gibi aracısız Kur'an ve kainat kitabını okuyun. Yolunuzu bulacaksınız. Zor değil. Turan Dursun neden ateist oldu diye bana soruyorlardı. Ben de şöyle cevap veriyorum. Beynin düşünen tarafının büyük bölümünü, bölümü alnın arka tarafında, alnımızın arka tarafında, ön lobunda, e, prefrontal bölgede bulunur. Beynin karar veren bölümü burasıdır. Anlatabildim mi? E, Rahman kırk bir ve Alak, Alak on beşte bu yüzden onları alınlarından, yalancı perçemlerinden yakalayacağız deniyor. Neden? Çünkü bu perçemin altındaki frontal, prefrontal bölge e, özgür iradeli insanın karar mekanizmasının alındığı bölgedir. Kararlar burada alınıyor. Kararlardan sorumlusunuz. Bu yanlış kararlarından dolayı günahkar, suçlu perçeminizden yakalayacağız diyor. Şu icaza bakar mısınız? Turan Dursun sünnist bir ilahiyatçı müftüydü. Bu müfredat, müktesebatı okuyup inanar, inanırsanız önünüzde iki yol var. Üçüncü bir yol yok. Ya beyin ön lobunun denetimi doğrultusunda binlerce çelişki, merviyat, rivayetler yani menakip, menkıbeler, dürüstçe bunları reddedip ateist olacaksınız. Birinci yol bu. Ya da onlara inanmış görünüp çüpünü dolduran münafık bir din tüccarı. Üçüncü yol yok. Kur'an'a gelemezseniz bu sünnizm müktesebatını ile dolarsanız, Cuma beşteki kitap yüklü eşekler olursanız iki yol var. Ya ateist olacaksınız ya münafık bir din tüccarı. Başka yol yok arkadaşlar. Turan Dursun birincisini tercih etti. Ateist oldu. Şimdi anladınız mı ilahiyatçıların neden sapır sapır dökülüp ateist olduklarını? Çünkü tuzağa düşmüş maymun gibi avuçladığı keki, müfredatı yani bırakıp kurtulamıyor. Din budur zannettiği için bunun inanacak tarafı yok diyor. Turan Dursun Din Budur diye bir kitap yazdı. Kulleteyn diye bir kitap yazdı. Milyonlarca genci dinden çıkardı. Çıkarır. Efendim bin dört yüz senedir bu dinde herkes yanlış düşünmüş. Bu din Kur'an anlaşılmamış. Bir siz mi anlamışsınız diyorlar bize.
Aslında her zaman da doğru anlayanlar olmuş. Ama müşrik çoğunluk onların sesini boğmuş. İktidar gücü de ellerinde olduğu için. Örneğe gelelim. Şimdi ilahiyatçıların bir kısmı yine hoplayacak, zıplayacak ama bu din öyle bir hale getirilmiş ki yani bu cami, bu diyanet, bu teoloji, ilahiyat, akıl, mantık, Kur'an, ayet dinlemiyor arkadaş. Dinlemiyor arkadaş. Hiç dinlemiyor. Ne yaparsanız faydasız. Kur'an açıkça mesela, örneğe geliyorum. Siz ölülere duyuramazsınız diyor. Arkasını dönüp giden, tebliğe kulak tıkayan müşriklere de duyuramazsınız diyor. Ya adam duymak istemiyor. Ölüye benzetiyor onları. Ölü zaten duymaz diyor. E, teşbihte kural, az bilinen bir şey çok iyi bilinen bir şeye benzetilir. Ölünün duymadığını herkes kabul eder. Beş yaşındaki bir çocuk bile, tımarhanedeki bir deli bile kabul eder. Ama bu Sünni sufizm ölülerin duyduğunu iddia eder. Bunlar duyururuz diyorlar. Allah'a karşı böyle bir küstahlık olabilir mi? Allah diyor ki ölüler duyurmaz, ölülere duyuramazsınız, bunlar duyururuz diyorlar. O olmayan akıllarıyla saçma sapan kıyaslar yapıyorlar. Güya Nebi Aleyhisselam Bedir Harbi'nde ölen müşriklerin atıldığı çukurun başına geliyor. İşte gördünüz mü, işte bu hak değil miymiş? Benim hak Resul olduğuma şimdi inandınız mı? Allah'ın bir olduğunu, ortakları, şerikleri olmadığını şimdi anladınız mı? Nevinden, cinsinden bir şeyler söylüyor. Ee, orada da sahabeler güya diyorlar ki yani bu bunun bu, yani uydurulmuş bir rivayet olma ihtimali yüksek ama diyelim ki sahih yani. Nebi gerçekten böyle bir şey demiş diyelim ki. Ee, sahabeler de diyorlar ki ya, ya Resulallah bu duyar mı, bunlar öldü. O da güya diyor ki Nebi de e, duyar ama e, şey konuşamazlar yani. Biz duyarlar ama cevap veremezler. İşte buradan hareketle bütün camilerde, bütün imamlar ölülere gider mezarın başında durur ve telkin verir. Ey filan oğlu filan. Tabi bunu Arap, Arapça söylüyor. E, kimse anlamıyor ya, ben Arapça bildiğim için anlıyorum. Ey filan oğlu filan diyor. Şimdi melekler gelecek, seni sorgu suale çekecek. Men Rabbüke diyecek. Rabbin kim? E, de ki Allah. E, Men nebiyyüke, nebin kim diyecek. E, de ki Muhammed. Ma dinüke diyecek. Dinin nedir diyecek. De ki İslam falan filan falan böyle uzatıyor. Çünkü yani ölüye kopya veriyor, sufle veriyor. Hani tiyatroda sahne arkasında e, tiyatro artistleri rolünü unutursa arkadan sufle verirler, hatırlatırlar yani. Alçak bir sesle seyirci bunu duymaz yani. Anlatabildim mi? Bunlar da ölüye Allah'ın yaptığı kabir sınavında güya öyle bir şey de yok yani. Kabirde böyle bir sorgu sual yok. Bunlar da uyduruk. Kabir hayatı tamamen uyduruk. Kabir azabı hiç yok. Kur'an'a aykırı yani. Bunların uydurduğu dine göre kabirde sorgu sual çekecek melekler ve burada imam onlara sufle, kopya verecek. Bak teoloji nasıl sakatlanıyor. Böyle bir teolojiden dürüst insan çıkar mı Allah aşkına ya? Onun için bu teolojiden e, FETÖ çıkar. on dört sene Ö S Y M sorularını çalmış ve kendi talebelerine vermiş. Bu, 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 bu dinden bu çıkar arkadaş yani başka bir şey çıkmaz yani. Çünkü ölüye kopya vermek caizse Ö S Y M sorularını çalmak da haydi haydi caizdir. Ha? Allah'ın sınavında kopya vermek caiz olur da kulun sınavında kopya çekmek caiz olmaz mı? İnanılmaz bir şey yani. Her taraf kopya, her taraf hile, her taraf sahtekarlık. E üçüncüsü, e, yani adam ömrünü Rabbin kim, peygamberim kim, kitabın ne sorularına bile cevap vermeyecek kadar dinden, Allah'tan uzak geçirmişse senin orada vereceğin sufle kopya ne işe yarar arkadaş ya? Böyle teosofi, böyle, böyle teoloji olur mu ya? Böyle ahmaklık olabilir mi? O, ama oluyor işte, gidin bakın. He, bütün ölülere bu, bu kopya, bu sufle, bu talkın veriliyor mu verilmiyor mu arkadaş? Ben vasiyet ediyorum. Böyle bir kopya vermeyin. Allah'a karşı böyle bir küstahlık yapmayın diyorum. Ben bütün sülaleme söyledim ama dinlemezlerse ne yapayım ben öldükten sonra? bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar hacda kurbanlar Kur'an'a, Resul'e aykırı kesilip çöle gömülüp atılıyordu. Diyanet İşleri Başkanı, eski başkanlardan Tayyar Altıkulaç Beyefendi, Araplara etleri soğutuculara koyup açlık çekenlere göndermeyi öğretti. Ben de bir veteriner hekim olarak bu kurban etlerinin değerlendirme projesinde görev aldım. İki defa hacca gittim. Orada eski cumhurbaşkanlarımızdan Sayın Abdullah Gül ile e, toplam yirmi gün her iki defasında seksen yedi ve doksanda aynı koğuşta kaldık. Sohbetlerimiz oldu, tanışmamız oldu. Cumhurbaşkanı olarak geldiğinde de gittim, tanışlık verdim, kalktı, nezaket gösterdi. E, demek ki bu saçmalığı milyonlarca insan kabul ediyordu. Ama bir Cumhuriyet'in yetiştirdiği bir ilahiyatçı Tayyar Altıkulaç Beyefendi, ölmüşse Allah rahmet etsin, yaşıyorsa Allah selamet versin. Bu Araplara öğretti ve Araplar İslam Kalkınma Bankası'na böyle tesisler kurdu. Şimdi etler böyle kesilip çölde hemen atılmıyor. Frigorifik kamyonlarla e, fakir ülkelere gönderiliyor. Arkadaş, teoso, teoloji böyle sakat olduğu gibi teosofi de sakat. Teosofi ne demek? <clears throat> Teoloji ilahiyat demek. Onu zaten hepimiz bildiğimiz için açıklamadım. <clears throat> Tanrı ve bilgi sözcükleri birleştirilerek türetilmiştir. Teosofi veya teozofi. Ee, günümüzde teozofi denildiğinde özellikle kaynağını esas olarak Hint mistisizmden alır ama genellikle Batı teozofisi akla gelir. Ben, e, Batı teozofisi bir yandan öklit, öklütizm veya gizlilik, gizlicilik genel anlamda dini ve bilim, din, din ve bilimin kapsamı dışında kalan olağanüstü inançlar ve uygulamalar bütünü, gelenek, diğer yandan doğu gelenekleri üzerine kurulmuş ezoterik bilgilerden yararlanan felsefi bir sistemdir. Teosofi. Bu sufizmle de çağrışımı yapıyor ama doğru bir çağrışım yani.
Teozofi kurumunun ilkeleri, insanlığın evrensel birliği için ırk, renk, inanç ve cinsiyet ayrımı yapmamak. Zaten böyle ilerlemiş vahdet-i vücutçu sufistlerde de bunu görebilirsiniz. Din kuralları, felsefe ve bilim sınırlarının ötesinde çalışabilmek. Doğanın keşfedilmemiş yönlerini ve insanın bilinmeyen yönlerini araştırmak. Teodais ise, teodize ise mutlak adalet ve mutlak doğru olan Tanrı kavramının kötülük ile nasıl bağdaştığını, kötülük problemini açıklayan bir e, şey, disiplin, bilim. Teodize, ona da geleceğim. Kur'an bu konularda baş edilmez bir icaza sahiptir değerli kardeşlerim. Ben kırk yıllık bir Kur'an araştırıcısı olarak bunu söyleyebilirim. Bugünlerde dine saldıranların en büyük paradoks olarak gördükleri Tanrı insanı cehenneme neden gönderiyor? İnsanı bile bile. E, neden e, bu kötülüklere müsaade ediyor? Ya da Tanrı küçük çocuklara tecavüz edip öldüren canilere neden izin veriyor? Bu kadar mutlak gücünü e, neden kullanmıyor? Neden bu zulümlere seyirci kalıyor? Teoloji, teozofi ve teodizya konularında nal toplayan bizim Sünni sufizmin kodamanları bu konularda son derece yetersiz kaldığı için ateizmin, deizmin, agnostisizmin e, sorularına cevap veremiyorlar. E, bunlar e, alabildiğine çoğalıyorlar. Bu konuda karınca karınca yazılar yazarak insanları aydınlatmaya çalışıyoruz. Buna da inşallah devam edeceğiz. Arkadaş, teozofiniz sakat. Ey Sünniler, Sünnizosufistler, teozofiniz sakat. Sakat bir teosofi ile gidiyorsunuz. Çıkmaz bu yol. Kur'an-ı Kerim'in buyurduğu dalalettir bu yol. Dalalet yoldan sapmadır yani. O yoldan sapınca bir daha doğru yola gelmeniz zor. Hristiyan teolojisi, teosofisi, teodizesi her neyse şu varsayım üzerine kurulmuştur. İşte anlattım başta. Adem cennetten kovuldu. İşte hepimiz günahkar e, olarak dünyaya geldik. Efendim, e, çarmıh, cross, haç işareti çıkarıp İsa'ya bağlılığını bu yüzden gösteriyorlar ve İsa bizi Allah'ın elinden kurtaracak diyorlar. Özgür iradelerini ilk defa kullanıp bir yasağı dahi ihlal edebildiğini aslında görünce Allahu Teala insanları dünyaya gönderdi. Doğru teosofi budur. Ama teozofi böyle eğrilin, eğri, eğriltilince ortaya bu garabetler, saçmalıklar çıkıyor. Yeni bir teoloji, teosofi inşası arayışları. Arkadaş, bu teozofiyle, bu teolojiyle, bu e, gidilemez yani, gidilmiyor yani. Görüyorsunuz, iş geldi tıkandı yani.
Ee, yeni bir teoloji, ilahiyat inşası deyince kimi arkadaşların paniğe kapılmasını doğal karşılamak lazım. bin dört yüz senelik birikimi göz önüne getirerek şöyle düşün, böyle düşünmeleri normal. Aslında yeni bir teoloji inşası çabaları hicretin üçüncü yüzyılından başlayarak günümüze kadar devam etti. Tasavvufun doğuşu, ilk tasavvufçular Süfyan-ı Sevri, Zennun-ı Misri, Beyaz Bestami, Hallacı Mansur, Cüneyd Bağdadi ile kelam fıkıhın katı kurallarına ve meliklerin, sultanların sultası altında baş gösteren dünyevileşmeye tepki olarak bu e, sufiler ortaya çıktı. Başlangıçta bunlar e, daha dindarlaşma temayülleriydi. Anlatabildim mi? Sonra sufizme dönüştü. Doğan bu e, çağlarda doğan tasavvuf yeni bir din değilse de yeni bir teoloji şu anda yeni bir dine dönüştü maalesef. Yeni bir teoloji ve teosofi inşasından başka bir şey değildi başlangıçta. İlk tasavvuf kitapları Ferdüddin Attar, Tezkiretül Evliya, Hucvuri, Keşfel Mahcup, Kelabazi, Taarruf, Kelabazi'nin Taarrufu, Kuşeyri'nin Risalesi ile bu yeni teolojinin temelleri at- atıldı. Arkadaş bunlardan bahsettim tasavvuf sohbetimde. Gazali ile bu yeni teolojinin İslam'a uygunluğu zihinlere kazındı. Diğer taraftan hicretin üçüncü yüzyılında İran'da baş gösteren ehli hadis, ehli eser, nakil hareketinin ürettiği büyük hadis külliyatları daha önce başlayan Hanbeli, Maliki, yer yer Şafii, Eş'arilik ile de beslenerek bugün Selefilik kısmen ehli sünnetin ehlül eser neticesini veren yine yine yeni bir teoloji inşasından başka bir şey değildi. Kur'an'ın yanına bunlar eklendi yani. Eskiden yani İran'a İran'a girdiğinde e, Sad bin Ebi Vakkas'ın ordusu ellerinde bir eğri kılıç ve Kur'an'dan başka hiçbir şeyleri yoktu Hazreti Ömer zamanında. Eserinde tamamen Ebu Hanife'ye alternatif oluşturmak için konu başlıklarını bile önceden hazırlayan Buhari'nin büyük katkısıyla Ebu Hanife'nin Kur'an, akıl, kıyas ve istihsana dayalı ekolü neredeyse unutturulup toplam toplum hayatından silindi. Maturidi'nin nispeten akılcı itikadi ekolü yerine eşarilik yerleştirildi. Müslümanlar miskin bir kaderciliğe mahkum edildi. Son yüzyılda ise Mehdizm yeni meyvelerini vererek Mehdizm, Mehdicilik, bunu da ayrı bir kaset yapmayı düşünüyorum. Mehdizm konusu çok önemli. Nurculuk, Kadiyanilik gibi yeni teolojiler sayılabilecek Mehdizm hareketleri ortaya çıktı. Neredeyse FETÖ ile görüldü ki ayrı bir din dine dönüşmek üzere olan yeni teoloji ilahiyat akımları doğdu.
Bugün gelinen noktada Kur'an'a yeniden dönüş hareketi diyebileceğimiz yeni bir teoloji inşası zaruri hale geldi. Aksi halde Batı'daki Rönesans, reform gibi eğer elimizde sağlam kalmış tek kaynak olan Kur'an'ı referans alan yeni bir teoloji inşa edilemezse camiler boşalacak, deizm ve ateizm patlayacaktır. Aslında patladı bile. Onun için bize kızmayın ey Sünniler, Sufistler. Bu sizin de daha önce atalarınızın yaptığı yeni bir teoloji, teozofi inşasından, inşası çabalarından başka bir şey değildi ama maalesef akamete uğradı. Şimdi sıra bizde. Biz Kur'an'a, akla, bilime dayalı yeni bir teozofi, teoloji inşa etme çabası içerisindeyiz. Ee, bu çabalarımızı destekleyin. Bizimle birlikte olun. Bize kızmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.